Merhaba sevgili basketbol severler. İlginç sorulara cevaplar bulmaya çalışalım. Türkiye Ligi'nde oynayıp da N B A'de başarılı olup olamayacak oyuncularla ilgili çok soru geliyor. Birkaç tanesinden bahsedelim. Mesela N B A hedefleri olan ki zaten Türkiye'de oynayan özellikle yabancı oyuncuların, yabancı oyuncu değil aslında herkesin N B A hedefi olabilir. N B A hedefi olmayan istisnai durumdaki oyunculardır. Özellikle yıldızlar için konuşursak. Çünkü bir profesyonel sporcu doğal olarak en yüksek platformda, en güçlü rakiplerin olduğu yerde oynamak ister. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Yani futbolda da görüyorsunuz ya, Şampiyonlar Ligi oynamak için işte Beşiktaş'ı tercih ettim. Şampiyonlar Ligi'nde olmadığı için şeye gitmedim falan filan diyorlar. Yani şimdi Şampiyonlar Ligi'nde oynadığın, oynayınca ne oluyor? Madalya mı takıyorlar diyeceksiniz. Takıyorlar. Yani bir sporcu için önemli en yüksek platformda oynamak. Ya bunun ekonomik getirileri ayrı konu, kişisel getirileri ve tatminleri ayrı konu. E doğal olarak ekonomik getiri dediğin zaman N B A'nin ekonomik getirisinden hani bahsetmemize gerek yok herhalde. Şöyle bir şey okumuştum, baya baya gülmüştüm. Sacramento'nun, Sacramento gazetesinde, Sacramento Bee gazetesinde bir tane kö- Sacramento köşe yazarı, ünlü, yani sürekli Kings'i takip eden e, yazar şey yazıyordu. İşte uzun uzun gelecek seneki yapılanmadan bahsediyor. İşte Bogdan Bogdanovic gelebilir falan filan diyor. İşte Bogdan Bogdanovic'in şu anda e, ne kadar toplu oynayabilecek, gardının kim olacağı çok net belli değil ki bu arada draftta De'Aaron Fox'u seçtiler. Ee, çok hızlı bir guard. Şimdi onunla birlikte oynayacak vesaire hani giderse. Ne yapacağını çok bilemiyoruz. Yani topu çok elinde isteyebilir ama yeni gelen guard verecek mi vesaire. Ee, ne yapacağı çok da önemli değil. Avrupa'da bu kadar başarılı olmuş, bu kadar kendini kabul ettirmiş bir oyuncuya üç yıl için otuz otuz beş milyon dolar gibi e, küçük bir kontrat verip bir test yapılabilir diyor. Ya adamlar için <laughs> üç yıl otuz beş milyon dolarlık bir kontrat. Yani bir oyuncuyu test etmek için önemsiz bir para gibi görülüyor. Yani yıllık on iki milyon dolardan falan bahsediliyor ve bu hani çerez parası gibi bakılıyor ki durumu anlatmak için yeterli herhalde. Ya bu arada Bogdan Bogdanovic'ten ümitleri büyük. Bakmayın siz hani onu söylerken tanımadığı için ya da N B A'de ne yapacağını bilmediği için söylüyor. Şimdi e, N B A'de ne yapacağını bil- bilmek demişken Bogdanovic mesela ne yapar? Vallahi açıkçası N B A'de dış ve beyaz oyuncunun oynaması çok kolay değil. Bir gitsin onu sonra tekrar değerlendiririz ama e, tüm N B A'ye bakarsanız kaç tane dış beyaz oyuncu var? J J Redick, Marco Belinelli, Gordon Hayward. Gordon Hayward'ın durumu biraz farklı yalnız. Gordon Hayward beyaz olmasına rağmen zenci genlerine sahip. İnanılmaz atlettir Gordon Hayward. Öyle bir bebek yüzlü olduğundan falan bakmayın. Çok çok acayip atlet. Jeremy Lin keza öyle. O da korkunç atlet. Zenci gibi yani. Zenci şeyinde dinamizmine sahip ve atletik yeteneğine. Ama işte sayalım gene de işte Jeremy Lin, Gordon Hayward, J J Redick, Ricky Rubio, Marco Belinelli dedik. Başka?
Aklıma gelmiyor. Klay Thompson falan demeyin. Klay Thompson beyaz değil çünkü. Klay Thompson Bahamalı ve net zenci yani. Curry melez falan. Başka beyaz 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 dış oyuncu. Aklıma gelmiyor ama vardır birkaç tane daha. Yani kusura bakmasın seyircilerimiz. İşte Kyle Korver falan filan gibi birkaç örnek daha var. Ama yani toplasanız dış oyun işte dört yüz elli kişilik N B A oyuncu havuzunda üç yüz, iki yüz seksen, üç yüze yakındır değil mi dış oyuncu? Ya da hadi biraz daha azaltayım. Yani. Yarısı diyelim dış oyuncu, iki yüz yirmi beş oyuncu diyelim. Yani toplasanız yirmi yirmi beş tanedir yani en fazla. O da hani çok özel durumlar içinde. Belli bir oranın üzerinde başarılı olanlar yok denecek kadar az. Çünkü N B A basketbolu inanılmaz süratli ve kuvvetli olduğu için dış oyuncular, hadi iç, pota altı oyuncularına şey yapabilirsiniz. Yani pota altı oyuncuları e, belli bir performans veriyor. Ama dış oyuncunun o, o süratte falan performans vermesi çok zor. Bogdan Bogdanovic şu açıdan çok iyi bir şey yaptı. Top yönlendirmeyi öğrendi. Ee, bu açıdan belki hani ikinci bir oyun kurucu olarak e, pick and roll hücumunda falan etkili olabilir. Ama rolü oldukça kısıtlı olacaktır. Çünkü sürat ve kuvvet farkı çok büyük ve işte beyaz oyunculara yani yamyam gibi üzerine atılıp beyaz oyunculara hareket alanı vermiyorlar. Ee, bir adaptasyon sürecinde ben verim vereceğine inanıyorum. Ama bu kısıtlı olacaktır. Yani orada önemli bir rol alma ihtimali hayli düşük. Gerçi iyi bir takımda. Ee, yani daha doğrusu rol alabileceği bir takımda. E, Divac gibi hani Sırp bir genel menajerin altında biraz daha hani şey de olacaktır, korunacaktır da. Ama e, açıkçası N B A kariyerine baktığım zaman on beş yirmi dakikalık bir, yani on beş dakikalık bir yedekten daha fazlasını çok kolay kolay görmüyorum açıkçası. Ha çok önemli. Yani burada, burada gösterdiği aşamanın bir katını daha gösterirse yirmi yirmi beş dakika aralığında altıncı adamla ya da belki iki, ilk beşin e, tamamlayıcı parçalarına dönüşebilir. E, ama bu çok kolay bir süreç değil, onu söyleyelim. Yani hakikaten kolay değil. E, Bjelica örneğine bakalım. Yani Bjelica giderken ne haldeydi? Şimdi yani on dakika on beş dakika bulmakta zorlanıyor. Bence orada Thibodeau'nun da büyük kabahati var ama ne olursa olsun.